Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size yepyeni bir videoyla yine karşınızdayım. Bugünkü tavuk videosu çekeceğim size. Videomuz tavuk videosu olacak. Bu tavukları altı artı bir şeklinde Eskişehir'de İsa abimizden aldık. Daha önce ondan da iki horoz, iki tavuk almıştık. Şimdi altı tavuk, bir, bir horoz aldık. Black Motlet tavuklar ve horozumuz. Değişik bir koloni. Kümes içinde çekim yapacağım bunlara size. Birazdan görüntüyü tavuklarımıza çevireceğiz. Evet arkadaşlar. Şimdi İsa abimizden aldığımız yeni cüce koşinlerimiz. Bugün bunlara yer vereceğiz. Sıfır boy cüce koşinler. Black Motlet koşinlerimiz. Bir tanesi koyu olan şu tavuğumuz çok hoşuma gitti. Minicik benekli. Önünde blue black arası bir hayvanımız var. Şu hayvanımız. O da çok güzel. Çok da meraklılar. Üç tanesi koyu. Şöyle. Diğerleri ise açık. Horozumuz şu arkada gördüğümüz horoz. Gayet güzel bir horoz. Günlük yumurtluyorlar. Geldi geleli bu kümesten hiç yumurta eksilmedi. Günde en az iki tane altı tavuktan yumurta aldım. Şöyle göstereyim. O açıklarla horoz bir arada. Yan kümeste de black motletler var. Bu yan kümesteki black motletler de İsa abimizden gelmişti. Şu siyah black motletlerle horoz ondan geldi. Siyah black motlet tavukları da ben şu gri ekipten, ekibin bir sonraki kümesteki blue motlet horozun yanında gelmişti o siyah tavuklar. Ben o siyah tavukları blue motlet'ten ayırıp siyah motlete taktım. Aynı kümese koydum. Şöyle göstereyim, horozumuz şu şekilde. Deseni çok güzel. Sağlıkları yerinde. Hayvanlar meraklı. Geliyorlar. Elimi uzattım ben. Hepsi geliyor. Meraklı, evet. Elimi uzattım geldi, bir şey mi var diye. Horozumuz çok güzel.
Sevdiriyorlar. Öteki kümeste de size şöylece bir ipucu vereyim. Bir sonraki videom yan kümesten. Evet, tahminlerinizi hayvanın türü hakkında, ne orada gördüğünüz horoz hakkında tahmin yürütebilirsiniz, cinsi hakkında. Bir sonraki videom onlarla ilgili olacak. Bugün sularına vitamin koydum tavuklarımın. Tavuklar güzel hayvanlar. Şu biraz daha beyazı bol gibi. Bu da biraz beyazı bol. Horozun da diğer diğer Black Mottled horozlara göre beyazı bol. Bu değişik yeni bir grup. Kümesime aldım. üç, dördüncü grup tavuk bunlar. Değişik güzel bir horoz. Yakında bunların bahçelerine kavuşturacağım. Kümeslerin önüne bahçe yaptım. Onu tamamen faaliyete geçireceğim. Hayvanları oraya salacağım. Bunların biraz daha beyazı bol Black Motlet'ler. Çok güzel hayvanlar. Çok meraklılar. Evet.
Hepsi çok meraklı. Gelip bakıyorlar. Bugünkü videom size kısa olacak. Hayvanlarımı dışarıya salmadım. Yeni videolarımın gelmesi için videolarımı beğenip abone arkadaşlarınıza önermeyi unutmayın. Lütfen abone olun. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.